Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Olaylar olaylar. Bir tarafta Süleymansoylu Selahattin Demirtaş kavgası. Diğer tarafta Fettah Tamince. 15 Temmuz'dan sonra vermiş olduğu rüşvet skandalı. Diğer tarafta ABD ile yapılan Afgan mülteci pazarlığı. Daha neler neler, bomba bir haber bülteniyle geldik. Günün öne çıkan saçma sapan haberlerini dinlemeye hazır mısınız? Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu arada YouTube abonelikten çıkarmış olabilir arkadaşlar. Ona da bir dikkat edin. Haberlere geçelim. Zamcıkçı geldi zamcıkçı. Hu hu. En güzel aşklar reisinizin kol bacak gibi zamcığıyla başlar. Evet arkadaşlar, BOTAŞ geçen ay doğalgaza zamcık yapmıştı. Efendim sanayiye %50, KOBİ'ye %47, konutta %20, elektrik üretiminde de %49, işte %50 oranında bir zam yapmıştı. Şimdi tekrardan bir zam hazırlığında olduğu söyleniyor. Vallahi yalansa ben haberin yalancısıyım. Adamlar paylaşmışlar. Bir %10 oranında bir zam daha yapmayı düşünüyorlar. Ama sanayicilerden çekiniyorlarmış. Sanayiciler bir önceki zamda bayağı bir tepki göstermişler. Onlar da artık sanayiye mi yaparlar? Gene konuta, vatandaşa yapın. Vatandaşın sesi çıkmıyor kardeş ha. Bunlara ne geçirsen kar. Vallahi bak, yapıştırabildiğin kadar yapıştır. Şimdi AKP'liler başta Yiğit Bulut olmak üzere ne diyorlardı? Avrupa'da kriz çıkınca, doğalgaz olmayınca, Putin doğalgazı kesince bunlar kışı geçirmek için Türkiye'ye gelecekler diyordu. Tamam mı? Heh. Evinizi bedavaya kiraya vermeyin. Artık neyi kiralayacaksanız bunlara pahalı pahalı kiralayın. Bunların dolarları, euroları, sterlinleri var diyordu. Biz de ne demiştik bu haberi görünce? Siz bunların böyle sevindiğine bakmayın. Eğer kıştan dolayı bunlar Türkiye'ye gelecekse bunlar doğalgaza, elektriğe, suya, her şeye zam mı geçirecekler? Şimdi burada bir ayrım yapılacak mı? Yabancı şu kadar ödeyecek, Türk bu kadar ödeyecek. Diyecekler mi? Demeyecekler. Herkese aynı tarifeden geçirecekler demiştik. Yavaş yavaş o geçirmeye bizi böyle alıştırmaya başladılar. Tamam mı? Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Artık yavaş yavaş alışacağız. Alışmak zorundayız arkadaşlar. Bakın bizim liderimiz uzaylıların tanrısı. Bizim liderimiz son Osmanlı İmparatoru. Bizim liderimiz dünyada eşi benzeri olmayan kainatın üstünde bir lider. Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lidere sahip olmak Bir düşünün ya. Ya Avrupa kıskanıyor. <laughs> Efendim, Mersin'de 2 gün önce polis evine iki teröristin yapmış olduğu saldırı sonucunda bir polis şehit olmuştu. Konuyla ilgili Süleyman Soylu'ya dünkü videomuzda 3 soru sormuştuk. Sayın Soylu, sen diyordun ki biz bu teröristlerin ayakkabı numaralarını biliyoruz. Biz bu teröristlerin aldığı nefesi biliyoruz. Biz bu teröristlerin sayısını biliyoruz. 100'e düştü. İnşallah 2023'ün Ekim ayı veya Eylül ayında bu sayı sıfırlanacak. İki tane terörist elini kolunu sallaya sallaya Mersin sokaklarında yürüyor. Geliyor polis evine saldırıyor. Bir polisi şehit ediyor. Şimdi biz de diyoruz kardeşim, yani madem bu kadar bilgiye sahiptin nasıl engel olamadın? Nerede istihbarat, nerede MİT? Soruyoruz yani. Şimdi bir bakıyoruz abi bu sabah 18'i Mersin Büyükşehir Belediyesi olmak üzere 30 kişiye operasyon yapmışlar. PKK'yı, KCK'yı propagandası övmekten uzun namlulu silahlarla Mersin Büyükşehir Belediyesi Halkla İlişkiler Başkanı'nın evine gitmişler. Düşünsenize, uzun namlulu silahlar ellerinde böyle şeyler, kalkanlar, malkanlar, böyle silahlar doğrultuluyor. Ya bu nasıl bir iştir ya? Şimdi burada da şu soruyu soruyoruz. Babacığım, bu nasıl devlet anlayışı? Bu nasıl iş yapmak? Bu adamların PKK, KCK propagandası yaptığını yeni mi anladınız? Madem bunlar PKK, KCK propagandası yapıyordu, madem bunlar teröre destek veriyordu, şimdi mi uyandınız davaya? İlla iki tane terörist gelip bir polisinizi şehit ettiği zaman mı operasyon ya? İnsan ister istemez şunu da düşünüyor yani. Acaba operasyon yapmak için fırsat mı kolluyorlardı? Eğer bunlar terörü destekliyorlarsa sen bu operasyonu niye bu zamana kadar beklettin? İki teröristin saldırmasına kadar beklettin. Yapsaydın zamanında. Bir de bu adamlar nereye kaçacaklar? Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde halkla ilişkiler başkanı nereye gidebilir? Nereye gidebilir yani? Çağırdığında gel savcılığa dediğinde gelmeyecek mi bu adamlar? Uzun namlulu silahlarla adamların evine gitmek nedir yani? Kime neyin korkusunu veriyorsunuz? Adamın oturduğu apartman artık neyse. Oradaki millete de bakın devletin gücünü görün ha. Uzun namlulu silahlarla geldik. Devletinin gücünü böyle mi göstereceğim? Vatandaşına kalkan gösterip uzun namlulu silahlarla mı göstereceğim? Yanlış düşünüyorsun. Vatandaşın buna tepkisi farklı olur. Senin gücün vatandaşa mı yetiyor olur? Vatandaşın vergisiyle aldığın silahı vatandaşa doğrultuyorsun. Hayırdır der vatandaş. Yani biz görüyoruz, görmüyor değiliz.
Üniversite öğrencisinin evine giderler, böyle polislerle operasyon yapar. Polis diyorum, jandarma mı diyeyim, satçı mı diyeyim, bordo bereli mi diyeyim, ne diyeyim belli değil. Uzun namlulu silahlarla gidiyorlar. Üniversite öğrencisi ya. Üniversite öğrencisi. Ev hanımlarının evine giderler almak için bunlarla operasyon yaparlar. Belediye çalışanlarına bunlarla operasyon yaparlar. İşitçiyi almaya geldiği zaman ne olur abi? Alırlar işitçiyi, <laughs> tamam mı? <laughs> 2 dakika sonra serbest bırakırlar. <laughs> Ya böyle bir ülke. Ondan sonra gülüyorsun diye de millete teröristler. Efendim CHP'li Gürsel Tekin halkın arasına karışmış. Geçen hafta HDP'ye bakanlık verilebilir demişti. İYİ Parti ile CHP'nin arası açılmıştı. Şimdi tekrardan sahalara indi. Kendini unutturmak istemiyor belli ki. Bayağı bir sıkıntısı olabilir işlerinden dolayı. İşleri açılana kadar da piyasada bir orada bir burada görebiliriz Gürsel Bey'imizi. Şimdi peynirciye gitmiş, peynirci de fiyatlara bakmış, şok olmuş. Diyor ki ya diyor bu kırık peynir diyor önceden diyor fakirlere verilirdi, yoksullara verilirdi, çöpe atılırdı. Ya böyle değerlendirilirdi diyor. Bu kırık peynir 70 lira olmuş kilosu kırık peynirin. Kırık peynir de tenekelerin, işte peynir tenekelerinin kenarındaki o kırılan parçalar. Bunlar bir araya geliyor, satılıyor veya işte fakirlere veriliyormuş. Önceden daha ucuza satılıyormuş. Şimdi onun bile kilosu 70 lira. Şimdi bana pek inandırıcı gelmedi. Çünkü abi zaten peynirin kilosu bugün markette işte bu markalar dediğimiz İçimdir, Sütaş'tır veya bu zincir marketlerin kendi peynirleri 70 TL. Yani 70 TL, 65 TL, 90 TL'ye kadar gidiyor. Şimdi bu 70 lira olan kırık peynir, hangi kırık peynir 70 lira? Nasıl 70 lira? İnsan ister istemez bir soruyor. Yani tamam eleştirelim de bana çok saçma geldi yani. Tamam eyvallah fiyatlar uçtu. Bir şey demiyorum da. Yani sen bugün Türkiye'de, hatta geçen arkadaş gitmiş şurada 3-4 gün oldu. İçimin o 1 kiloluk peyniri var ya. Plastik kutuda 1 kilo. Ondan almış. Abi diyor 85-90 lira. Bir alt kategoride bir farklı bir markası var. O da diyor 75 lira. Şimdi bunların zaten peynirin normal olanı bu fiyata satılıyorsa kırığına nasıl 70 lira istiyorlar? Bana pek inandırıcı gelmedi ama CHP'li olduğu için inanmak zorundayız. Eleştirmeye hakkımız yok. <laughs> Şimdi AKP'liler alta yazacaklar. Siz zaten böylesiniz biliyordum. Efendim altılı masa sürekli toplanıyor. Altılı masanın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Tabii herkes düşünüyor. Mansur diyen var, İmamoğlu diyen var, Meral diyen var, Kılıçdaroğlu diyen var. Ahmet Davutoğlu tarafı Ahmet Davutoğlu diyor. Ali Babacan tarafı bizim de aslında niyetimiz var kardeş, bizi yok saymayın diyor.
Şimdi eski AKP'li mi diyeyim? Eski AKP'li diyeyim ya. Fehmi Koru. Ya Abdullah Gül aday olur diye AKP içerisinde tedirgin olanlar, korkanlar var demiş. Niye? Niye ki ya? Niye korksunlar? Abdullah Gül'e siz ihanet mi ettiniz? He? Abdullah Gül sizin yol arkadaşınız değil miydi? Demek ki Abdullah Gül'e ihanet ettiniz. Abdullah Gül de size karşı bir kinlenmiş. Tabii. Bundan mı korkuyorsunuz? Yarın öbürsü gün ola ki Millet İttifakı, Altılı Masa, Abdullah Gül'ü aday gösterdi. İnşallah öyle bir hata yapmazlar. Abdullah Gül geldiğinde osuruğunuzu kor düğüm eder diye mi korkuyorsunuz? Oğlum sizin dava arkadaşınızla yol arkadaşınız. O beraber yediz, beraber içtiz. Korkmayın, yarın öbür gün işiniz düştüğünde belediyelere, devlete ararsınız Abdullah Gül'ü. Apocuğum ne haber, kulakların iyi mi? He. Ne yapıyor Cumhurbaşkanı ya? <laughs> Geçmiş olsun, kulakları düzeldi mi? Ya şu işimizi halleder misin dersin, olur biter yani. Bu kadar niye korkuyorsunuz kardeş? Subliminal mesaj. Subliminal mesaj. Biz Apo'dan korkuyoruz. He. Aman ha Apo olmasın falan. Ne olacak? Ne diyecek altılı masa? Ulan bunlar Apo'dan korkuyormuş. Biz Apo'yu mu aday yapalım diyecek. Apo derken Abdullah Gül'den bahsediyorum. Şimdi birileri anlamaz. Videoyu ortadan dinler. Al başa bela. Efendim AKP'de kriz büyüyor. Erdoğan parti teşkilatına, gençlik kollarına, milletvekillerine sokağa inin. Vatandaşa dokunun diyor. Maalesef milletvekilleri, parti teşkilatı sokağa inmek istemiyor, vatandaşla yüz yüze gelmek istemiyor. Acaba neden? Cumhuriyet'ten Selda Güneysu'nun haberi arkadaşlar. AKP'nin kalesi dediğimiz yerlerde maalesef şikayetler var. Sokakta milletvekillerini AKP gençlik kollarından, teşkilatlardan kimseyi görmüyoruz. Bizimle konuşmuyorlar, vatandaşların dertlerini dinlemiyorlar. Biz bu seçimi nasıl kazanacağız reis diye şikayet etmişler. Şikayetler saraya kadar ulaşmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi oturun 2 dakika düşünün. Sizin bir derdiniz olsa, reis reis diye feryat etseniz, hangi kurumlara, nerelere başvurdunuz, nerelere şikayet ettiniz de saraya kadar ulaştı bilmiyorum. O kurumlara kendi derdinizi anlatsanız Erdoğan'dan, saraydan dönüş yapılmaz. Ama Erdoğan'ın koltuğu sallanıyorsa, AKP gidecekse, bakıyoruz abi AKP'nin kalesi dediğimiz yerlerde bir anda şikayetler gelmiş, saray da bunu duymuş. Bak, kendi partililerine, kendi insanına verdiği değer de ortada yani. Ya, ibret alın, görün ama yok. Görecek göz yok maalesef.
Şimdi parti içerisinden Erdoğan'a bir nevi bu baş kaldırıdır. Yarın öbürsü gün Erdoğan hersi çıkarsa, ola ki parti içerisinden koltuğu isteyenler varsa, bunlar Erdoğan adına sokağa inip biz Erdoğan adına, AKP adına buradayız derse Erdoğan AKP içerisinden kelle almaya başlar mı başlamaz mı? Allah göstermesin, parti içinde bir temizlik başlarsa vullu güzel olur ha. <laughs> Vallahi çok iyi olur. Gözümüz gönlümüz videoya doyar. Tabii millet birbirinin videosunu paylaşır. Bakarız kim kimin ne şey etmiş. <laughs> Ulan İhlas Holding'in o CEO'sunun bafileme midir, bofileme midir? <laughs> Bildiğin elektrik süpürgesi gibi çekiyor ya mübarek. Yani onu gördükten sonra daha kötü ne olabilir diyemiyorum. Sedat abi diyor ki daha beterleri var. Siz daha ne gördünüz? Yani göreceğiz inşallah. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Bir taraftan diyoruz ki tamam eyvallah. Yani reis haklı. Sokağa çıkın diyor. Diğer taraftan da hadi diyelim ki eline kahve aldı, milletvekilleri gitti. Gençlik teşkilatı gitti. Demeyecek mi vatandaş bu kahve Sedat Peker'in kahvesi, utanmıyor musunuz la getirmeye? Hadi diyelim ki lokum aldı götürdüler. Demeyecek mi vatandaş? Güzel güzel geçiriyoruz, üstüne bir de lokum yiyin diye mi getirdiniz? Elektrik, doğalgaz, su faturası. Bunları ödeyemiyoruz. Ne hakla sen lokum getiriyorsun dediğinde reis ne diyecek bunlar? Allah göstermesin, iki üçünü döverler de ondan sonra sokaktaki vatandaş da vatan haini olur sizin yüzünüzden. En iyisi çıkmasınlar. Efendim İçişleri Bakanı Süleymansoylu Selahattin Demirtaş kavgası. Olaylar olaylar. Demirtaş Mersin'deki saldırıyla ilgili atmış olduğu tweetlerde diyor ki şiddetin her türlüsüne karşı çıkacağız, demokratik siyasette ısrarlı olacağız. Bu tweet'i gören Süleymansoylu Demirtaş'a cevap veriyor. Efendim sosyal medya hesabında paylaşım yapıyor. Katil Demirtaş. Daha geçen hafta terörist başını öven 6-8 Ekim faili cezaevinde Mersin'deki silahlı saldırıyı kınamış. O kadar iğrenç ve aşağılıksın ki Demirtaş'a diyor. Birlikte fail olduğun PKK'yı burada bile temize çıkarıyorsun. Çünkü en güçlü ortaklık suç ortaklığıdır diyor. Selahattin Demirtaş durur mu? Bizim Sülo'ya golü atmış. Diyor ki Süleyman Soylu'ya. Soylu'nun paylaşımlarıyla ilgili hayrola kirli. Ellerini ovuşturup beklerken karanlık siyasi hesapların boşa mı çıktı? O yüzden mi bu kadar öfkelisin? Size rağmen bu ülkeye barışı, huzuru, kardeşliği getireceğiz. Beni etrafındaki çakallarla karıştırma. Kirli Sülo. Aslan yattığı yerden belli olur ifadelerini kullandı.
Şimdi Selahattin Demirtaş'a diyorsun ki sen PKK ile beraber yargılanıyorsun. İşte suç ortağısın falan. Süleyman Soylu'ya şu soruyu sormak lazım. Abdullah Öcalan'ın kardeşi Osman Öcalan'ı TRT'ye kim çıkardı? Kırmızı bültenle aranan adam TRT'ye çıkıyor ve sen bu ülkenin İçişleri Bakanısın. Sonra da çıkıp Selahattin Demirtaş'a diyorsun ki sen PKK ile beraber yürüyorsun. Ya gerçekten abi ya bir fırt çay çekeyim. Şimdi kardeş bak. Bir tarafta Selahattin Demirtaş bu saldırıyı kınıyor. Selahattin Demirtaş PKK'lı olduğu için cezaevinde diyorsun. Terörist diyorsun. Diğer taraftan da Abdullah Öcalan'ın kırmızı bültenle aranan kardeşini TRT'ye çıkartıyorsun. Ya şimdi burada insanın aklına şu geliyor kardeşim, bunlar ikiye bölünmüş. Şimdi kirli sülo <laughs> 15 Temmuz darbesinden sonra bankaya para yatıranlar, çocuğunu dershaneye gönderenler terörist olduğu cezaevine girdi, yargılanıyor. Malından mülkünden oldu. Çoğusunun malına mülküne çöküldü. Peki AKP'ye yakın olan iş adamlarına hiçbir şey olmadı. Onları Erdoğan'ın avukatları korudu, savundu. Davalarda hepsi hemen hemen aklandı dedik. Bunlardan birisi de Zaman Gazetesi'nin eski ortağı Fettah Tamince ile ilgili arkadaşlar. Şimdi gazeteci Cumhuriyet'ten Seyhan Avşar ses kayıtlarına ulaşmış, dinlemiş ses kayıtlarını. 2017 olması lazım. 2017'de Erdoğan'ın avukatlarından birisi Fettah Tamince için Cumhuriyet Başsavcısıyla rüşvet pazarlığı yapıyor. Şimdi rüşvet pazarlığı yapılmış, verilmiş mi verilmemiş mi bilinmiyor. Ama ses kayıtlarında bu rüşvet için evrak deniyor. Seyhan Avşar'ın haberi öyle. Şimdi Fettah Tamince tabii bu davalardan aklanmış. Ancak Erdoğan'ın diğer avukatı bu işle ilgili diyor ki ya kardeşim tamam zamanında böyle bir haber vardı, duydum. Savcı rüşvet istemiş avukattan ama savcının hasta bir çocuğu olduğu için HSYK'ya işte nereye şikayet edecekse buraya şikayet etmedim, pişmanım. Yani rüşveti kabul ediyor. Ama verildi mi verilmedi mi bilinmiyor. Aklandığına göre rüşvet verilmeden nasıl aklandı? Adam rüşvet istemiş. Ne verdiniz la siz? Topi top mu verdiniz? <laughs> Sormak lazım.
Yani burada ne anlıyoruz arkadaşlar? Paran varsa her türlü seni aklarlar. Zaten ülke öyle bir hale geldi. Birini öldürüyorsun. Neredeydi ya o? Diyarbakır'da mıydı Cumhuriyet Başsavcısı bir yerde? Adamı öldürmüş, 7 milyon rüşvetini vermiş, adamı serbest bırakmışlar. Acaba Fettah Tamince'nin bu FETÖ muhabbetinden aklanması için ne kadar rüşvet verdiler? Şimdi Erdoğan'a 2017'deki bu muhabbet şimdi sorulmuş. Erdoğan da aa ciddi misiniz demiş. Reis sen bunu bilmiyor muydun demişler. Yo, benim dünyadan haberim yok. <laughs> Tamam mı? Benim dünyadan haberim yok demiş. Kim yaptı demiş, bu avukatın demişler. Hemen onu görevden atın. Hemen atın demiş. Tabii. Hemen görevden uzaklaştırmışlar o avukatı. Böylelikle şimdi Erdoğan aklanmış mı oldu? Burada Erdoğan'ın bir suçu var mı? Erdoğan'ın hiçbir şeyden haberi yok, öyle mi? Fettah Tamince rüşveti vermiş, aklanmış. Şimdi avukatı mı suçlayacağız? Fettah'ı mı suçlayacağız? Savcıyı mı suçlayacağız? Biz çay içek kardeş, boş verin siz ya. Efendim mülteci skandalı bitmiyor. Her gün bir kamyon geliyor. Her gün İstanbul'un, Türkiye'nin farklı sokaklarında gerek gündüz gerek gece rahat bir şekilde kamyondan iniyorlar. Türkiye'nin her tarafına dağılıyorlar. Kimler bunlar bilinmiyor. İn midir, cin midir, terörist midir bilinmiyor. Ondan sonra da Mersin'de polis evine iki terörist gelip ateş ediyor. Bir polisimizin ölümüne, şehit olmasına sebep oluyor. Biz de diyoruz ki kahrolsun teröristler, kahr... Babacığım, yani hadi bu operasyonu yapıp bu eylemi yapanlar tanıdıklar, bilindikler, isimleri misimleri var. Hadi baktınız GBT'sinden şuradan buradan kamera kayıtlarından anladınız. Ulan bu gelenler kim? Bunlar yarın operasyon yapsa, yarın senin askerini polisini öldürse kameradan baksan bir pok anlamayacak. Kim bu baba? İzmir Karaburun'da kamyon gelmiş evin duvarına çarpmış. Çarpar çarpmaz tabii arkadan Pakistanlı Afgan mülteciler inmişler, sokağa dağılmışlar. Herkes bağırıyor, çağırıyor falan, feryat figan. Şimdi Demet Akalın ve ünlüler camiasından, bizim camiamızdan saraya sevgilisiyle giden, tekrardan evlendiler mi onlar bilmiyorum. İşte bizim Demet, ay yeter ya yeter, her gün kamyon geliyor. Ay bıktım ben ya, bunlar bıkmadı, ben her gece yazmaktan bıktım artık, güvenliğimiz yok, rahat bir şekilde alışveriş bile yapamıyoruz falan. Altta da tabii bir takipçisi giydirmiş. Bunu saraya gittiğinde reise söyle. Bize ne söylüyor?
Tabii Demet de demiş ki söyledim, söylemedim mi? Ne dedi? Sen kalktın reise dedin ki ay yeter reis yeter ya, her gün bir kamyon. Reis ne dedi? Hı, tavlanı oyna tavlanı. Çayını iç kız çayını. Bak Emine yapmış. <laughs> Sen çayını iç, çayını iç. Sen kalkacaksın Erdoğan'a bunu diyeceksin. Daha 2 gün 3 gün önce İYİ Partililer dedi mi ya? ABD ile AKP'liler arasında yapılan anlaşmayı paylaşmışlardı. Afganlar işte Pakistanlılar, Suriyeliler, artık hangi mülteciler buna dahil bilmiyorum. Bunların Türkiye'ye gelmesi, Türkiye'de kalması ne karşılığında? Ne karşılığında bir anlaşma var ortada, bir sözleşme. Türkiye'den birileri, bir de ABD'den bir yetkililer. Yani daha ne kadar gelecekler diye millet soruyor. İster istemez. Diğer açıdan seçim yaklaşıyor. Abi işte Suriye tarafından Erdoğan'a basılmış oy pusulaları Türkiye'ye giriş yapabilir tarzında, ya bu tarz şeylere gerek yok ki kardeşim. Adamlar kamyon kamyon mülteci getiriyor senin ülkene. Bunlar bu mültecileri getiriyorlar. Tamam mı? Bunlar sokağa çıkıyor. Sokakta polis yakalıyor. Arabaya dolduruyor. Ne oluyor abi? Götürüyorlar. Bunları sınır dışı edecekler. Etmeden önce artık bunlara vatandaşlık mı veriyorlar, ne veriyorlar bilmiyoruz. Oy kullanma hakkı veriliyor mu, verilmiyor mu bilmiyoruz. Öyle bir devlet haline gelmişiz ki her şey şeffaf değil. Şeffaf olmadığı için Süleymansoylu diyor ki şu kadar mülteciye vatandaşlık verdik. Erdoğan diyor bu kadar mülteciye vatandaşlık verdik. Bunların kaçta kaçı oy kullanacak bilinmiyor. Yetkililer de diyor ki bunlar 200 bin diyorsa siz onu 3 ile 4 ile çarpın. Yani akıl alır gibi değil abi gerçekten ya. Gerçekten ya. Kendi ülkende ikinci sınıfı bırak lan, 5. sınıf vatandaş oldum ben. 5. sınıf vatandaş oldum ben. Ama sana derken sizden bahsetmiyorum arkadaşlar. Kendi üstünüze alınmayın. Bunlara müstahak. Bunlar beter olsunlar. Bunlara al sana, al sana din kardeşim, al sana ensar muhacir. Ya adamın kızına işte tecavüz etmeye kalkmış. Tamam mı? Kafasına vurmuş. Kız yoğun bakımda yattı aylarca. Gitti işte sözde yakalandı mı yakalanmadı mı o da belli değil. Bunu yapan Afgan mıymış, Pakistanlı mıymış, neymiş? Gidiyoruz baba oralara bakıyoruz abi, oralarda hala Bunlar ucuza çalıştırıyor işçi olarak. Ya babacığım yani sizin mahalleniz, sizin insanınızın başına böyle bir olay geldi burada. Görmüyor musunuz ya? Baba bizi ilgilendirmez. Biz bunları sömürmekle. İşimiz sömürmek. Kaç para baba? Günlük 50 lira 60 liraya bunlara ahırda yer veriyoruz baba. İneklerin yanında yatıyorlar baba. He. Hem ineklerimize bakıyorlar, çobanlık yapıyorlar baba. 50 lirada para alıyorlar günlük. Kahvaltısını, akşam yemeğini veriyoruz baba. Ondan sonra yarın çoluğunun çocuğunun başına bir şey geldiği zaman feryat ediyorum, bağırıyorum. Hepsi böyledir demiyorum. Bakın arkadaşlar. Altını çiziyorum. Hepsi böyledir demiyorum. Ama maalesef bu kamyonlarla gelenler, bunlar kim abi? Kim abi? Bunlar hırlı mıdır, hırsız mıdır, sapık mıdır, nedir belli değil abi. Boş ver. Evet arkadaşlar, haberlerin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin, başınızı şişirdik. Efendim dün paylaşmış olduğumuz Süleyman Soylu istifa etti mi videomuz an burada izleyebilirsiniz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah yarın görüşürüz.